Aleyküm Raif abi. Nasılsın inşallah? He, Raif abi büyük bir heyecanla arıyorum seni. Kusura kalma, şu an Turgay abinin evindeyim. Turgay abinin he, dün gece onun evinde misafir kaldım abi. Kitapları toplamasına yardım edeyim. Abi ne şu kitabı var la. Her yan kitap dolu ya la. Dün de bir misafiri vardı, şu anda karşımda duruyor abi. Abi çok deniz derya bir adam. Turgay abi ne ki abi, sen kimsin? Abi Turgay abi kusura kalmayın. Raif abi vallahi müthiş bir adam abi. Yüzüm diye demiyorum. Yani adam abi bütün olayları çözmüş. Kendisi bir komple teori uzmanı. Komple teori uzmanı abi. Komplo mu abi? He, komple teoriymiş abi. Abi her şeyleri biliyor. Dedi ki Rıza dedi, dünyayı gizli güçler yönetiyor dedi. Gizli güçler abi. Evet abi, Armageddon dedi, Illuminati dedi, Bilderbergler dedi, Rothschild'ler dedi. Dedi de dedi abi, hepsi Rockefeller dedi. Yahudiler var dedi abi, dünyayı bunlar yönetiyormuş, bunlar gizli güçler. Nasıl? Gizli güçse o mu nereden biliyor? Abi hakikaten gizliyse sen nereden biliyorsun bunlar gizli diyorsun? Ben anlarım, ben uzmanım diyor. Abi adam uzman. Biz nereden bilelim abi? Adam deniz derya. Dedi ki bazı siyasilerin dedi aslında dedesi Ermeni asıllı Yahudi zencisi dedi. Evet abi, adam hem Ermeniymiş hem Yahudiymiş hem zenciymiş abi. Kimlerin elinde kaldık ya? He? Hem Yahudi hem zenci hem Ermeni nasıl mı oluyor? Abi hakikaten nasıl oluyor hem Ermeni hem Yahudi hem zenci? Olur diyor, onu biz, onu biz biliyoruz diyor. Gizli güçler abi bunlar yapıyorlar işte. Evet, bazılarının abi ebesi, ebesi tarafından gizli Hristiyanmış bunlar. Bizimle beraber namaz kılıyor, sonra kilise ibadetini evde yapıyorlarmış abi. Kavga büyük abi, büyük kavga. Nasıl? Yok, elektriği suyu daha yatırmadım, kirada bekliyor. Para yok ki abi. Abi ama kavga büyük, ben onu anlatma. He? Söylerim abi. Tamam Raif abi, kızma, kapattı. Dedi ki, la dedi Rıza serince kendi götünü topla dedi. Sen ne yapacaksın bir de belki Illuminati Rothschild'i. Senin esas kavgan ekmek kavgan. Seni kandırıyorlar böyle dedi. Abi niye kalktın ki? Anne selamun aleyküm. Profesör Doktor Sayın Bulu'yla mı konuşayım? Boğaziçi Lektörü. He, hocam selamun aleyküm. Nasılsın inşallah, ben Rıza. Ho- hocam Almanya'dan Raif abi aradı beni, dedi ki ya dedi Rıza arıyorum arıyorum telefonu açmıyor bu Sayın Bulu. Sen ulaşabilirsen bir takım sorularım var, sorabilir misin dedi. Sorabilir miyim? Allah razı olsun. Hocam diyor ki röportaj sonuna kadar seyretmiş senin bütün röportajlarını. Paydaşları çok önemserim diyormuşsun röportajında ama hiçbir paydaş seni istemiyor. Orada niye duruyor hala diye soruyor. Bir de bu öğrenci olaylarını öngördüm diyormuşsunuz ama şaşırmışsınız. İnsan beklediğine şaşırır mı diye soruyor Raif abi.
Daha önce kayak yaptınız mı hocam? Kayak kayak. Raif abi diyor ki yani kayak yapmadıysa bu sene kesin olimpiyatlarına katılsın. Ne alaka mı? Hocam C H P'den L D P'ye, L D P'den A K P'ye böyle böyle gitmişsiniz. Sıralamda olimpiyatta kesin altın ne var diye sor- He, keseyim sesimi, tamam hocam. E, hocam bir de iki bin dokuzda siyaseti bıraktım demişsiniz. iki bin on beşte aday adaysınız. Nasıl oluyor bu iş? Ha, kazanamayınca siyaset yapmamış gibi oluyorsunuz. Anladım. İntihal var hocam. Bir intihal daha var. O da gömmek mi deriz? Hocam şimdi diyorsunuz ki röportajınızda Raif abi diyor, tırnak içine alacaktım unutmuşsun diyorsunuz. E, tırnak içine almadığınız düşüncenin size ait olmadığını biz nereden bileceğiz? Müneccim kebabı mı yedik diye soruyor Raif abi. Evet. Bir de hocam altı yüzlerden ilk yüze sokarım demişsiniz. Sokarım demişsiniz Boğaziçi'ni. İlk yüze. Acaba diyor matematiğinde kuvvetli demişsiniz, uzay matematiğiyle mi hesapladı diyor. İki nokta arasındaki en kısa yol uzayda ağrıymış ya, ağrı. He. Bir de altı ayda nükleer silah yaparım demişsin ya lan. Nasıl oluyor hocam bu? Gözünü seveyim, dünyanın yapamadığın altı ayda. Sallıyorsun gibi hoca. Alo. Hani dayanamadı, kapattı adam. Ben sizi çok iyi anlıyorum canım efendim. Çok iyi anlıyorum ben sizi. Ama bakın şöyle müsaade ederseniz, bakın yarım saattir sizi dinliyorum. Kulağımdasınız. iki bin yirmi birin ilk pazar günü sizinle bir muhasebe yapıyoruz. Ben de fikrimi söyleyeyim müsaade buyurursanız. Bana sorarsanız artık yolun sonuna geldik muhterem. Çünkü bakın biz iktidara nasıl geldik iyi hatırlayın. Vaatlerle. Neydi vaatlerimiz? üç Y O, yoksulluk, yoksul, yoksulluk falan gibi, neyse o edebiyata girmeyeyim. E, dedik ki açılımlarla geldik esas. Kürt açılımı, Alevi açılımı, Roman açılımı, L G B T'sine kadar açılım yaptık muhterem. E şimdi biz Kürt'ün isteğini vaat haline getirdik. Alevi'nin beklentisini vaade dönüştürdük. Roman'ın derdine derman olacağız dedik. L G B T'sine ki edep ederim, haya ederim. Ona bile dedik ki senin yaşam hakkın bizden sorulur. Hepsini dedik muhterem, fakat karşılıksız çıktı çek. E Kürtler ortada, Aleviler ortada, Romanlar ortada. L G B T dediğin zaten Allah bin türlü versin, belasını versin diyoruz böyle konuşma sırasında. Tövbeler olsun. Bağırıp şimdi yapamadık muhterem yani. Anlattık anlattık ama benim anam derdi ki böyle kötü ev hanımları için böyle şey evi süpürürken gübürü halının altına atardı. Kötü gelinler. E halının altında dura dura halı şişti, şimdi kapı kapanmıyor. O dereceyiz yani. E şimdi işsizliğe mi çare olduk? Yok. Yoksulluğa mı çare olduk? Yok. E Kürdün derdine merhem mi olduk? Yok. Alevileri zaten unuttuk toptan. Dediğimiz günün ertesi gün unuttuk.
Romanlar da sınır, L G B T her türlü. E, K H K ile birçok insanı düşüncemize uymuyor diye sokağa attık muhterem. Ve ortada vaka. İşsizlik ayyuka çıkmış. Yo, ya her şey, yolsuzluk var, ihalede adam kayırma, makam mevkiye liyakati olmayan insanları getir. Allah'tan, bak <laughs> Allah'tan FETÖ çıktı da altı yıldır onunla da Allah bin türlü belasını versin. Onunla idare ediyoruz muhterem. FETÖ olmasa ne yapardık bilmiyorum yani. Ama artık yolun sonu göründü. Satacak malımız kalmadı muhterem günün sonunda. Satacak malımız yok. Aa, pardon ya çocuklar. <laughs> Ah, ah, affedersiniz dalmışım. Egzersiz yapıyordum. Aa, hoş geldiniz. Ben Metallica dinliyorum. Ee, nasıl? Aa, sormadınız, <laughs> ben söyleyeyim dedim. Ha, aa, nasıl diyorlar? Aa, ya şimdi ben tabii e, rektörlüğü... Aa, o rektörlüğü bırakmak istemiyorum. Oh yeah. Ya rektörlüğü bırakmak daha yeni <laughs> çocuklar. You know, yani daha yeni oturdum koltuğa, niye bırakayım? Ya yok, benim öyle bir makam mevki derdim yok yani. Bir de öyle AK Parti falan gibi ilişkilendirmeden hoş değil yani. Ben geçmişte e, bayağı e, T H K, T H K P yok tövbe. <laughs> e, C H P kurtarır ama C H P'liydim ben ya öncesinde. Tabii tabii yani şey aa, çok katıldım etkinliklerine falan. Sonra aa, bir süre sonra, yıllar sonra Liberal Demokrat Partisi, AK Parti. Ya benim öyle makam mevki derdim yok ya. iki bin on beşte, ben iki bin dokuzda bıraktım siyaseti. iki bin on beş, ha o öylesine fasulyeden bir adaylıktı ya, şey değil yani, yani heyecan olsun falan diye, hey dostum. <laughs> Yani e, ya benimki dudak tiryakiliği gibi arkadaşlar, yani koltuk şey popo tiryakiliği yani, öyle, hani içime çekmiyorum makamı. <laughs> Yok arkadaşlar, bu benim normal kıyafetim değil, ben çiftçiyim normalde. Mahkemede dediler iyi intiba bırakırsın diye öyle kravat neyim taktım. Abi olmuş mu böyle? Yok kardeşim, ben kim, hangi ineğe tecavüz etmişim? Tecavüz mecavüz yok ortada ya. Yok.
E, hepsi yalan bunların. İneğe sorun istersiniz. İnek geldi zaten mahkemeye çıktı. Mahkemede müşteki olarak onu oraya koydular ama inek hmm, hmm, hmm. Mütercim tercüman bulamadılar. İneğin dediğini Türkçe'ye çevirecek kimse olmadığı için kayıtlara da hmm, neye giremedi yani. O, o yüzden ben çok rahatım yani. Ee, mala zarar vermekten işte mal orada inek oluyor. dokuz yüz lira bir para ödedik. Onda artık ne yapalım? Her şeyin bedeli var. dokuz yüz lira. Neyse onu ben çıkardırım. İnek. Yok ya ben hayvanları seviyorum tabii. Yani benim hayvanlara hiç her zaman hay- benim inekle de zaten seviyeli bir beraberliğim var. Yani ona her zaman bir hayvan olarak şey yapmışımdır yani. Her zaman e, şey yapmışımdır yani. Ona her zaman saygı duymuşumdur bir hayvan olarak. Yani hayvan olarak saygı amaçlı yani. İnsana duyduğun saygı gibi değil yani. E, Hatta iyi niyetimin bir şeyi olarak da bu otu kendisine az sonra takdim edeceğim. Çünkü önümüzde ne olacağı belli olmaz. Belki bakalım tekrar e, karşılaşırsak sıkıntı neyim olmasın diye onu kendisine uzatacağım. E, hatta huzurlarınızda şimdi ineğe hmm, hmm, hmm. Baba götünü döndü gidiyor. Görürsün sen. Görürsün. Yani görüşürük. O kadar arkadaşlar, ne diyeyim ben daha yani. Adalet yerini buldu. Mal, bende insan. İşte ortada.